MerekNezo ekranlarına hoş geldiniz.
Come on, traveler, let's go.
bir nokta dört güncellemesiyle Venti Banner'ı da artık yaklaştı.
The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered.
Birkaç gün önceki e, Venti materyal hazırlığı videomu izlemişsinizdir. Şimdi sıra geldi Venti'nin artifact ve silahlarına. Bu videoda e, Venti'nin en ideal artifact ve silahlarından sizlere bahsedeceğim. Venti'nin artifactleriyle başlıyoruz. Şimdi Venti bir Anemo karakteri olduğu için tabii ki akla ilk gelen set Viridescent Venerer olacak. Ancak burada e, seçeceğiniz sete göre Venti'nin rolünü de belirlemiş oluyorsunuz. Venti'yi hangi rolde kullanmak istiyorsunuz? Önce buna karar vermeniz gerekiyor. Bundan önce Venti'yi anlamanız gerekiyor. Venti'nin en ideal seti benim tecrübelerime göre iki set e, Gladiator, iki set de Viridescent Venerer. Bu şekilde Gladiator'den e, yüzde on sekizlik bir atak artışı e, alıyor olacağız. Onun yanı sıra buradan da Anemo Damage bonusu alacağız. Tabii ki Viridescent Venerer'ı dört set kullanmayı tercih ederseniz e, Swirl hasarını yüzde altmış oranında arttıracaksınız. Swirl neydi? Element reaksiyonuydu, değil mi? Anemo karakterinizin e, element yeteneğinin birleştiği elementlerden ortaya çıkan e, reaksiyona Swirl deniyor. Şimdi burada tabii ki e, bir Swirl hasarı ortaya çıkıyor. Onun yanı sıra bir de karakterinizin, yani bu durumda Venti'den bahsediyoruz. Venti'nin verdiği element hasarı. Yani Venti'nin verdiği element hasarıyla e, buradaki yüzde altmışlık oranın hiçbir alakası yok. Yani Venti'nin element hasarını ancak e, element yeteneğini geliştirerek e, arttırabiliyorsunuz. Buradaki swirl hasarı sadece reaksiyona girdiği elementin e, hasarına yönelik bir yüzde altmışlık artış oluyor. Önce bunu anlamak gerekiyor. Dediğim gibi iki set eğer Gladiator kullanırsanız buradan atak artışı almış oluyorsunuz. iki set de bundan Anemo e, damage bonus almış oluyorsunuz. Onun yanı sıra yine iki set e, Viridescent Venerer, iki set de e, Noblesse Oblige kullanabilirsiniz. Çünkü e, Venti'nin burst'ü, yani ultisi oldukça güçlü bir ulti. E, bu şekilde ultisinin hasarını yüzde yirmi oranında arttırmış olursunuz. Ya da iki set Noblesse Oblige, iki set de e, Gladiator kullanabilirsiniz. Ama bunu çok da e, tavsiye etmiyorum. E, iki set Gladiator yerine iki set Viridescent kullanıp e, Noblesse Oblige kullanmak bence daha mantıklı olacaktır. Çünkü buradan gelecek olan e, Anemo damage bonus, yani yüzde on beşlik artış gerçekten Venti için çok önemli. Tabii ki Venti'yi e, dört set Noblesse Oblige ile kullanmak isteyenler de olabilir, olacaktır da eminim. E, hatta eğer elinizde hazır dört set Noblesse Oblige varsa güzel istatistiklere sahip, yani güzel kritik şans, güzel kritik damage, e, özelliklerine sahip dört set hazır e, Noblesse Oblige varsa elinizde, ilk etapta e, Venti'ye artifact kasarken, daha tam artifactlerini elde etmemişken ideal artifactlerini, bu seti de kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde Venti'yi bir support rolüne itmiş olursunuz. Bence Venti o şekilde kullanılmamalı. Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Venti'de gerçekten e, büyük bir potansiyel var. D P S olarak görülmesi gerekiyor.
Evet, şimdi geldik silahlara. Birinci sırada Skyward Harp var. Skyward Harp e, kuşkusuz Venti için e, en iyi silah. Hatta Venti'nin signature silahı, yani imza silahı. Temel özellik olarak crit rate veriyor. Pasifi ise e, crit damage'i yüzde yirmi oranında arttırıyor. Ve düşmana temas eden her saldırının yüzde altmışı oranında e, küçük bir bölgesel alan etkisi saldırısı oluşmasını sağlıyor. Ve bu saldırı Venti'nin atağının yüzde yirmi beşi, yüzde yüz yirmi beşi özür dilerim oranında bir fiziksel hasar veriyor. Skyward Harp tamamen geliştirildiğinde yüzde yirmi iki nokta bir crit rate'e sahip oluyor ve temel atak altı yüz yetmiş dört gibi yüksek bir değere sahip oluyor. Yani eğer bu silah sizde varsa hiç düşünmeden Venti için hazırlayın. Evet, sıradaki silahımız Amos Bow. Venti için en iyi silahların, e, ikinci sırasında yer alıyor diyebiliriz. Unutmayın, beş yıldızlı bir silah her zaman dört yıldızlıdan iyidir. Tabi bazı durumlarda dört yıldızlı silah son seviye refine edildiyse beş yıldızlı silahı, e, refine'sız halinden daha iyi olabiliyor. Yani tabii ki bu duruma göre değişiyor. Yani çok güzel bir, e, buff'a, pasif özelliğe sahip olması gerekiyor. Çünkü silahın, e, silahı refine ettikçe silahın pasif özelliği artıyordu. Silahın seviyesini yükselttikçe temel özellikleri artıyordu. Dolayısıyla iyi bir pasif özelliğe sahip olan dört yıldızlı silah da, e, beşinci refine seviyesinde bir beş yıldızlı silahın ilk refine seviyesinden daha iyi olabilir. Şimdi Amos Bow'a geri dönelim. Amos Bow temel özellik olarak atak yüzdesi veriyor. Pasif özelliği normal ve charge saldırısının hasarını yüzde on iki oranında artırıyor. Ve normal veya charge saldırı yapıldıktan sonra, yani ok yaydan çıktığı andan itibaren ok düşmana ulaşana kadar geçen süre içerisinde her sıfır nokta bir saniyede, yani bir salisede yüzde sekiz oranında artırılmış hasara sahip oluyor. Bu özellik, e, beş kereye kadar artarak toplanıyor düşmana ulaşana kadar. Yani beş salise içerisinde yüzde kırklık bir hasar artışı olarak düşmana vuruş yapmış oluyorsunuz bununla. Bu özellik bu silahı gerçekten çok güçlü hale getiriyor. Ancak bu, e, bu durumda Venti'yi main D P S olarak, tamamen main D P S olarak, e, kullanmanız gerekecek bu silahın eğer pasif özelliğinden maksimum sa- fayda sağlamak istiyorsanız. Venti hem Elemental yeteneğiyle hem ultisiyle zaten oldukça yüksek hasarlar elde edebiliyor olacak. Bir de araya bu Amos Bow'un normal saldırılarını, e, yapıştırdığınız zaman en yüksek hasar verilerini elde edebiliyor olacaksınız. Evet, sıradaki silahımız bir nokta dört güncellemesiyle oyuna eklenecek olan beş yıldızlı Elegy for the End olacaktır. Bu silah temel özellik olarak Energy Recharge veriyor. Ancak resmi olarak oyuna geldiğinde neler değişir, e, bilmek zor. Venti Energy Recharge'a ihtiyaç duymuyor aslında. Çünkü Venti'nin seviyesini yükselttiğinizde Energy Recharge yükseliyor. Onun yerine, e, silahta Elemental Mastery, Crit Rate veya Crit Damage gibi özellikler olursa ya da atak yüzdesi Venti için daha uygun olacaktır. Ama sırf beş yıldızlı olduğu için bu silahı da listede, e, bu sıralamaya koydum. Sırada dört yıldızlı silahlarımız var. Bu silahların başında kuşkusuz Stringless geliyor. Stringless temel özellik olarak Elemental Mastery veriyor olacak. Tamamen geliştirdiğinizde ise yüz altmış beş Elemental Mastery'e ulaşmış olacaksınız. beş yüz onda temel atağa sahip olacak.
Bu silahın pasif özelliği e, Venti için bir numaralı seçim yapıyor bu silah. Çünkü bu silahın pasif özelliği element yeteneği ve ulti hasarını Refine birde yüzde yirmi dört oranında, Refine beşte yüzde kırk sekiz oranında arttırıyor. İster Venti'yi main D P S yapın, ister yardımcı D P S yapın, her türlü uyum sağlayan bir silah olacak bu. Sıradaki silahımız dört yıldızlı yay Rust. Niye öyle söylediysem Rust silahımız. E, temel özellik olarak atak yüzdesi veriyor bu silah. Tamamen geliştirdiğiniz zaman beş yüz on temel atak, yüzde kırk bir nokta üçlükte bir atak yüzdesi veriyor olacak. Pasifi normal saldırınızı yüzde kırk oranında güçlendirirken yüzde on oranında da charge saldırınızı düşürüyor olacak. Bu da charge yerine normal atışlarınızla oynamaya yönlendiriyor, e, olacak sizi Venti ile. Bu özellikten en çok faydayı bence sağlamak için yine Venti'yi main D P S olarak kullanmanız gerekiyor. Yoksa pasifin bir anlamı kalmıyor. Ancak silahın sağladığı atak yüzdesi sayesinde dört yıldızlılarda e, sıralamaya girmeyi başardı benim gözümde. Şimdi dört yıldızlı yayların arasında bir de bir nokta dört e, etkinliğiyle verilecek olan Windblume Ode var. E, bu yayda tıpkı Stringless gibi Elemental Mastery veriyor ve tamamen geliştirdiğiniz zaman aynı değerlere sahip oluyor. Bu noktada bu silahı e, Stringless'tan ayıran özellik tabii ki pasifi olacak. Windblume Ode e, kullanan karakter e, element yeteneğini kullandığında altı saniye için yüzde on altılık bir atak artışı alıyor olacak. Bu da şu anlama geliyor. Venti ile element yeteneği kullandıktan hemen sonra atak artışından tabii ki faydalanmak için hemen ulti, e, kullanılabilir veya normal saldırısı kullanılabilir. Arka arkaya spam edilebilir normal saldırısı. E, tabii bu silah etkinlik ile verileceği için rahatlıkla Refine beş yapılabiliyor olacak. Refine beşte de pasif özelliği yüzde on altı yerine yüzde otuz ikilik bir, e, atak artışı sağlıyor olacak bize. Dolayısıyla bu silah Stringless ile benim şahsi görüşüme göre kafa kafaya gidecektir. Hangisi daha iyi olur onu kullanıp görmek gerekir tabii. Evet, sırada yine bir nokta dört güncellemesiyle gelecek olan yeni silah bannerında sergilenen Alley Hunter var. Alley Hunter atak yüzdesi veriyor. Tamamen geliştirdiğiniz zaman beş yüz altmış beş temel atak veriyor. beş yüz altmış beş diğer yay, dört yıldızlı yayların arasında en iyi değer bu. Ben, e, buna yaklaşanı görmedim. yüzde yirmi, e, yüzde yirmi yedi nokta altı, e, oranında ise atak yüzdesine ulaşıyor. Rust ile kıyaslandığında, az önce söyledik Rust'ı, atak yüzdesinde geride kalıyor. Ancak temel atakta çığır açıyor diyebiliriz. Pasifi ile yayı kullanan karakter eğer takımdaysa ancak sahada değilse her saniye için yüzde ikilik bir hasar artışı olacak Venti'nin takımda olup da, e, aktif olmaması halinde. Bu hasar artışı yüzde yirmiye kadar çıkıyor. Yani bu da şu anlama geliyor. on saniye sonra, her saniyede yüzde iki olduğuna göre on saniye sonra yüzde yirmilik bir hasar artışı almış olacak Venti. Bu özellik karakterin rolünü etkiliyor olacak haliyle. Yani Venti olur, başkası olur, o anlamda söylüyorum. Bu yayı kullanıp bu pasif özelliğinden faydalanmak istiyorsanız, ki faydalanmak isteyeceksiniz yani, yoksa ne anlamı var silahın, ki faydalanmazsanız diğer sıradan yaylardan bir farkı olmuyor zaten. Venti'yi aktif karakter değil de Burst D P S olarak kullanmanız gerekiyor olacak. Yani normal D P S karakterlerinizle oynarken Venti on saniye sonra bu silahın pasifini alıyor olacak. Hemen Venti'ye geçip bir ulti bir de element yeteneği atıp diğer karakterinize geri dönmeniz gerekiyor. Bunu bir döngü halinde tekrarlamanız gerekiyor olacak. Çünkü bu pasif özellik Venti dört saniye üzeri sahada kalırsa sıfıra düşene kadar azalıyor olacak. E şimdi gelelim free to play seçeneklere. Eğer bu yayların hiçbiri sizde yoksa e, Blacksmith'ten Prototype Crescent ve e, Compound Bow yaptırabilirsiniz. İkisi de Venti ile çok uyumlu olmamakla birlikte ücretsiz olduğu için bu silahlar listede yer alıyor. Yani şöyle toparlayayım onu. Bu az önce saydığım silahların dışında yay olmaz mı? Yani mesela Sacrificial Bow saymadım. Favonius Bow'u saymadım. Bunlar olmaz mı? Olur tabii ki. Ee, ancak ben en iyi, en ideal olacak olanları söyledim. Aslında Sacrificial Bow da hiç fena olmaz Venti için. Çünkü biliyorsunuz bu silahın özelliği yüzde kırk oranında e, element yeteneği kullandığınızda onu sıfırlayabiliyor. Yani arka arkaya element yeteneği kullanabiliyorsunuz bu silah olduğu zaman. Aynı zamanda e, energy recharge veriyor. Energy recharge gerçekten Venti'nin ihtiyacı yok. Hani çok e, enerji recharge toplamak istiyorsanız, yani enerji partiküllerini çok toplamak istiyorsunuz, yanına Sucrose koyarsınız ya da e, M C'yi, yani main karakteri e, Anemo'ya çevirirsiniz, onu koyarsınız. O şekilde zaten oldukça fazla e, element partikülü toplayabilirsiniz. Ama zaten Venti, e, Venti'nin ultisini kullanmak için altmış enerji gerekiyor. Ve Venti e, ultisi bittiği anda e, on beş mi on iki e, enerji partikülü mü ne topluyor hem kendisine hem takıma. Dolayısıyla bu da Venti'nin ultisini spamleyebiliyor olduğunuz anlamına geliyor. Ama yanına bir de Anemo koyarsanız tabii ki. Ha bir de bu silahı kullanmak isterseniz, yani Sacrificial Bow Energy Recharge veriyor. Oldukça iyi tabii ki, niye olmasın yani, sonuçta element yeteneğini spam edebiliyor olacaksınız arka arkaya. Özellikle ileri refine seviyelerinde, yani yüzde altmışın üzerinde ise, refine ikide üçte ise e, oldukça faydalı olur. Çünkü Venti element yeteneğiyle yani e, düz hani reaksiyonsuz on bin falan vurabiliyor yani rahatlıkla. Onun üzerine de çıkarsınız. Dolayısıyla bu silah da iyi olacaktır. Bu da Energy Recharge silahı. Bu silah da olur ama en uyumluları dediğim gibi bu az önce saydıklarım. Ha Viridescent, e, The Viridescent var. Bu da Battle Pass'ten elde ediliyor tabii ki. Ya bu da uygun ama e, ilk şöyle söyleyeyim. İlk Stringless dört yıldızlar arasında. E, ondan sonra Rust, ondan sonra Viridescent gelir. E, daha sonra da tabii ki bu, bu diğerlerini kullanabilirsiniz. Blackcliff Warbow var. Bu da e, Paimon mağazasında alabildiğimiz, hatta şu an alabilirsiniz bunu. Bu da critical damage veriyor. Yani hiç yoktan iyidir. E, yalnız bunu kullandığınızda bunun bu silahın pasifinden faydalanmak için üç düşman öldürmeniz gerekiyor ki zaten Venti kalabalık alanlarda e, kullanılıyor. Özellikle e, Abyss'te falan çok işe yarıyor Venti. Açık dünyada da çok işe yarıyor. Yani böyle kalabalık düşman gördüğünüz zaman sallıyorsunuz Venti'nin e, ultisini. Bir sürü adam öldürüyor zaten o esnada. Ve e, bu şekilde bu silahın da e, atak yüzdesi artışından, yani pasif özelliğiyle faydalanabiliyor olacaksınız. Bu silah da oldukça uygun. Eğer kritik damage'ınız düşükse zaten silah temel özellik olarak critical damage veriyor. E, bunu da kullanabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi Blacksmith'ten e, Compound Bow var. Compound Bow yaptırabilirsiniz. E, yanlış hatırlamıyorsam bu Compound Bow Physical Damage bonus veriyor temel özellik olarak. Ne kadar uyumlu Venti ile tartışılır tabi. Ee, onun yanı sıra bir de Prototype Crescent var. Yani bu ikisi arasında yani hiç e, yoktan iyidir, öyle söyleyeyim. En azından dört yıldızlı bir silahınız olmuş olur. Ee, yoksa bu diğer üç yıldızlı silahlardan kullanmak zorunda olacaksınız. Bunlara hiç geçmiyorum. Muhtemelen zaten e, çoğunuzda bu silahlar vardır diye tahmin ediyorum. Yani sonuçta standart banner'dan bile veriyor bu silahları. Ki ben Stringless'ımı, ben Stringless kullanıyorum Venti için. E, standart banner'dan denk geldi bana. Ben hiçbir zaman şeye basmadım. Silah banner'ına basmadım. E, oradan denk geldi. Elbet size de denk gelmiştir diye tahmin ediyorum. O yüzden üç yıldızları geçiyorum. Ama yok abi biz oyuna dün başladık, hani bize üç yıldız silah da lazım, tavsiye eder misin diyorsanız onu da ederim tabii ki, yardımcı olur. Onun dışında Discord sunucumuza da tabii ki gelerek birebir yardım alabilirsiniz. Yani silahlar olsun, artifactler olsun, karakterler olsun. Her konuda orada size yardımcı olabilecek e, oyuncular, arkadaşlarım mevcut. Onu da gururla söylemek istiyorum bu şekilde. Evet, şimdilik benden bu kadar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen bir like atmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.